Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Enflasyonun maliyeti, kişi başı bin yedi yüz avro. Almanya'da ekonomistler artan enflasyonla birlikte tüketicinin birikimlerinin son bir yılda kişi başına ortalama bin yedi yüz avro değer kaybettiğini belirtti. Avrupa Merkez Bankası Direktörü Isabel Schnabel'in önceki gün artan enflasyona karşı para politikasını değiştirilebileceği yönündeki açıklaması, E Z B'nin enflasyonu yanlış hesap ettiği yorumlarına neden oldu. Merkez Bankası'nın üst düzey yöneticilerinden olan Schnabel, yükselen enerji fiyatlarının Avrupa Merkez Bankası'nı enflasyona karşı önlem almaya zorlayabileceğini belirtmişti. Schnabel, yeşil enerji kaynaklarına dönüşün orta vadede daha yüksek enflasyon riski taşıdığını söyledi. Enerjinin daha pahalı hale gelmesi durumunda, E Z B'nin şu ana kadarki para politikasından vazgeçmesine neden olabileceği belirtiliyor. Hürriyet'ten Murat Tosun'un haberine göre ekonomist Thomas Mayer, Avrupa Merkez Bankası'nın artan enflasyona karşı şu ana kadar önlem almamasını eleştirirken, E Z B'nin yükselen enerji fiyatlarını enflasyonun önemli bir riski olarak ancak şimdi fark etmesi garip. Çünkü fiyatlar aylardır yükseliyor dedi. E Z B'nin artan fiyatlara karşı önlem almamasının ise Alman tüketiciye milyarlarca avroya mal olduğu belirtildi. Almanya Ekonomi Bilirkişi Konseyi üyesi Profesör Volker Wieland, enflasyon artışı nedeniyle Alman halkının kişi başına tahmini olarak bin yedi yüz avro para kaybettiğini söyledi. Bild gazetesine konuşan Wieland, Alman Merkez Bankası'na göre, Almanların son zamanlarda iki nokta altı trilyon avroluk birikmiş nakit ve banka mevduatı vardı. Son olarak yüzde beş virgül üçlük bir enflasyon oranı ile bu, Aralık iki bin yirmi ile Aralık iki bin yirmi bir arasında satın alma gücünde kabaca yüz otuz beş milyar avro kaybettikleri anlamına gelir. Yani kişi başına bin yedi yüz avro demektir, dedi. Gelecek yıl içinde herhangi bir iyileşme öngörmediğini belirten Wieland, Avrupa Merkez Bankası Aralık ayında enflasyon tahminini yukarı doğru düzeltmek zorunda kaldı derken, Merkez Bankası'nın şimdi iki bin yirmi ikinin ilk ayları için yüzde bir virgül yedi olan enflasyon tahminini yüzde üç virgül ikiye yükselttiğine dikkat çekildi. Ünlü ekonomist, bu şekilde bir düzeltmenin şu ana kadar hiç yapılmadığını belirtti ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'nin faiz artırımına karşı olduğu açıklamasının çok erken olduğu eleştirisinde bulundu. Avrupa Merkez Bankası, para politikası nedeniyle son dönemlerde ağır eleştiri altında bulunuyor. Merkez Bankası, faiz artırmayarak, Avro bölgesinde enflasyonun artmasına karşı tedbir almamakla suçlanıyor. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.